Kime güveneyim şaşırdım usta. Yemin unutulmuş, söz unutulmuş. İnsanlar utanmaz, ar namus yasta. Sima unutulmuş, yüz unutulmuş. Sima unutulmuş, yüz unutulmuş. Şikayet ediyor ölen kalanı. Bey paşa etmiş bu zaman çalanı. Hacısı hocası atar yalanı. Ateş unutulmuş, köz unutulmuş. Ateş unutulmuş, köz unutulmuş. Dündarım beğenmez gövdesi dalı. Eşeği şımartmış giydiği çulu. Yükünü tutanın değişmiş yolu. Bahar unutulmuş, yaz unutulmuş. Bahar unutulmuş, yaz unutulmuş.